Pınar Hocam, bir koşucu olarak son yaklaşık bir aydır koşmuyorsun ve bu süreye bir hafta daha eklendi ve bu planımızın içerisinde yoktu. Bu gelişme neye istinaden oldu? Bunun kararını kim verdi? Neden verdi? Ve o kişiye ulaşmamış olsaydık ne olabilirdi? Bundan önceki başvurduğumuz kişi kimdi? Bizi nasıl yönlendirdi? Ve biz kendi beden farkındalığı çok yüksek atletler iken ve bedensel çalışan insanlar iken, aktif sporcuyken ve buna yeni başlamamışken, yılların sporcusuyken her ikimiz de ve bunun bilimini okumuş insanlar iken biz bile gittiğimiz konusunda yetkin bir profesyonelin yönlendirmesinin ne kadar yanıltıcı olabileceğini gördük. Bu konuda kendi sözlerinle neler söyleyeceksin?
Evet, öncelikle çok üzgünüm. 4 haftayı bitirdim. Süreci daha önceki birkaç videoda anlattık. Çok kısacık. Bir tadilat, taşınma, değişiklik sonrası dinlenmiş olduğunu düşündüğümüz maratondan sonra bir virütik ateşli bir rahatsızlık ve sonrasında da bir antrenmanda hafif bir yorgunluk üzerine MR'a gitmeye karar verdik. Ne oluyor acaba diye. Shin split olabilir, koşucu arkadaşlarımız biliyordur. Tibia anterior'de böyle hafif basınca bir ağrımıyor ama ağrıyabilir antrenman yaparsak gibi bir tespitle ben postür analistiyim, sen yılların atletisin. Bir gidelim MR, Fethiye'de yaşıyoruz. Özel bir hastaneye gittik. MR düzgün çekilemediği gibi aldığımız tanı üzerine antrenmanı kestin. Zaten düşünüyorduk o antrenmanı kesmeyi. Bir hekimle, bir ortopedistle bunu netlemiş olduk. Bir spor hekimi olmadığı için kendimiz de bu konuyla ilgili bakalım bilerle ilerledik. Bir hafta geçtiğinde çok da ciddi bir düzelme olmayınca İstanbul'da ben hem eski dansçıyım, eski tenisçiyim, konuyla ilgili sürekli danıştığım tüm pilatesle ilgili omurga rahatsızlıkları ve detay eğitimleri de aldığım sevgili Serotonin Pilates'in kurucusu, fizyoterapist arkadaşım Işık'a telefonla danışmak istedim. Konuyu bir hafta sonra anlattım. Bir takım küçük değişiklikler yaptı.
Mantıklı gelmedi doktordan aldığımız bilgiler. Ama elimizin altında şu an böyle bir done var. Aşırı bir ağrısız da yok, ne yapalımla bizi yönlendirdi ve yine dinlenme verdi. Tanıyı söyledik Işık'a. MR'da böyle bir tanı var. Görüntüleme göndermedik. Sadece küçücük bir yorum aldık. Teşekkür ettik ve onu uygulamaya devam ederken ben tabii sürekli kendimi dinliyorum. Koşmuyorum, antrenman yapmıyorum. Ancak derslerimin büyük bir çoğuna dikkat ediyor olsam da aldığım tanıdaki kası kullanmamak dışında devam ediyorum. Üçüncü haftanın sonunda ufak ufak çok minik değişiklikler var. Çok minik bir yürüyüş ve bir 5 dakika yürü, 1 dakika koş, hatta çok güzel paylaşımlar, yaşasın geri döndük, işte tibiada bir şey yok falan gibi derken yine koşu esnasında hiçbir şey yok, antrenmanda bir şey yok. Burası çok kıymetli. Kendi bu sinyalleri dinleyin videomuzda da anlattığımız üzere. Ağrı yok. Antrenmana da çok minik başladık. Ancak sonrasında hiç de MR'da ve doktorun söylediği yerde olmayan minik bir krampımsı, ben elektrik çarpması diyordum. Sevgili Işık'a muayene olduk. Yani görüntülü bir randevu aldıktan sonra anladık ki o aslında minik bir kramp diye niteledi. Neden ortopedist değil spor hekimi? Sporcuyla çalışan fizyoterapist neden ısrarla diye sen daha önceki bir videomuzda da konuşmuştuk. Ve dördüncü haftayı bitirmiş olmasına rağmen MR görüntülerini bu sefer randevu aldığım Işık'a gönderince sevgili doktora ve aynı zamanda hocam, dediğim gibi çok eski pilates, yani ben 2019'dan beri pilates öğretmenliği yapıyorum. Bu konuda aldığım eğitimlerin dışında serotoninin tedrisatından geçmiş olmak çok kıymetlidir. Dersime gelen ya da hocam biz ne yapalım, işte şu şu şurayı bitirdik, nasıl pilates öğretmenliği ile ilgili omurga rahatsızlığı üzerine çalışmak istiyoruz, ne yapalım diyen herkes çok iyi bilir. Bir serotoninin kapısına bir uğrayın. Oradan bir şeyleri öğrenmeden eksik kalırsınız cümlem zaten yeni değil. Dolayısıyla sevgili Işık Hocam dedi ki MR'ı inceledikten sonra Pınar aslında Soleus'ta bir sıkıntı var. Çok yeni bilgi. Yine pilates yapanların ya da kuvvet çalışan herkes bilir bridge dediğimiz köprü hareketi, kalça güçlendirme. Ben derslerimde soleus'u aktif tutacak her şeyi yapıyorum. Çünkü böyle bir tanı yok. Başka bir tanıyla karşı karşıya kaldık.
Ve ağrı da orada olmadığı için orayı kullanıyorsun.
Evet.
Şimdi yeni bir hafta doğru ilaç, öyle söyleyelim. Maalesef 4 hafta önce zaten biz kendimizi çok iyi tanıdığımız için bize verilen ilacın da içini, bu arada senin özel ilgi alanın olduğu için nasıl olur ki yani bu ilaç buna verilir mi kıyaslamasını zaten yapmıştık ama bunu bir danıştığımızda, ilk konuştuğumuz zaman zaten o ilacı kullanmamıştık. Çok da ilaçlık bir şey yoktu, ağrı yoktu filan derken her neyse. Niçin böyle bir video çekiyoruz? Herhangi bir sakatlık ya da sakatlık önlemekle ilgili mecbur kalır da sporun içinde olmayan bir ortopediste giderseniz, nezaketinizi ve saygınızı hekimliğiyle ilgili bozmadan, kendinizle ilgili tüm bilgileri vermenize rağmen şöyle cevaplar alırsanız, zaten biz çıktığımızda birbirimize bakar ve güler olduk ama şimdi iki hekim yaklaşımına bahsedelim. Benim bütün sportif geçmişimi, son 3-4 yılımı bilmese de, yani maratonla ilgili uzun antrenmanlarımdan haberdar olmasa da o görüşmenin ilk başında derdimi tasamı dinlerken sevgili Işık Hoca, sağ ayağında gördüklerimizi solda niye görmüyoruz? Sırtında bir sıkıntı var mı? İşte şöyle şöyle dinlendin mi? Ayak basışında bir şey var mı? Ve diyelim ki shin split, evet overuse dolayısıyla olmuş tibia ile ilgili bir sıkıntı, hafif ödem olabilirse de esas doğurma sebebinin ne olduğuyla, yani 45 dakikalık muayenenin çoğunluğunu bununla geçirdi. Şimdi biz bu tetrisattan geçtiğimiz için ayak basışı ile ilgili derslerde benim derslerime giren ya da takımda kuvvet ve pilates antrenmanlarla ilgili çalıştırdığım sporcular çok iyi biliyorlar. Öncelikle basışa odaklanma sebebimiz bu. Nasıl, belki böyle bir videoda çekeceğiz. Nasıl kendinizi teslim ettiğiniz hareket disiplinleri öğretmeniniz, pilates öğretmeninizin ehil olup olmadığını anlama yolları diye böyle küçük küçük benle çalışan ya da başka bir ilde olup ya hocam yüz yüze çalışamıyoruz ama biz gideceğiz, gitmek istiyoruz dediğinde benim telefonla önerilerim varsa hekim için de buradan gerçekten önerilerim var. Umuyorum ki ortopedist arkadaşlar bunu dinlerler. Gitmiş olduğumuz hekim arkadaşımız, peki bu niye oldu? Yani ben 52 yaşındayım, çok uzun dans ettim. Yıllarca tenis oynadım. Hep yüzdüm ve çok koştum ve yürüdüm. Ben sakatlanmıyorum. Niçin oldu? Dediğimde şöyle bir cevap verdi hatırlıyorsa. Sizin yaşınızda maraton koşulunca olur tabii dedi.
Orada zaten detay anlatmaktan ve bazı soruları sormaktan vazgeçtik. Işık çok sıkıldım, söylediğini yapacağım, bisiklet mi olsun, ne yapayım dediğinde Pınar, evet çok olmuş, biliyorum seni koşuya bir an önce döndürmek istiyorum. O gözlerindeki ifade, o beni anlamaya çalışan olan duruşu zaten sizin için en iyisini yapmaya çalıştığını biliyorsunuz. Fakat dedi ki çok rica ediyorum, tek değişkenle gidelim. Işık Hoca'yı bilen biliyordur. Bağdat Caddesi'nde yıllardır var olan muayenehanesinde yine aynı yere çok yakın serotonin pilates'in olduğu bölümde o düzenden geçen herkesin bildiği gibi çok detay, çok ince ve tek tek geçer her şeyin üstünden.
Muayenehanesi.
Her şeyi keselim dedi. Senin için çok zor biliyorum ama yürüme. Aktif yürüyüşe bile girme. Kası tamamen dinlendirelim. İşte şöyle şöyle masajlar yapalım. Zaten şunu yapıyorsun. O zaman şöyle bir ilaç içelim. Şu kremleri sürelim. Verilen krem bile doğru düzgün bir krem değildi. Bizim amacımız hep bu kanalda yermekten çok katkıda bulunmak, doğruya yöneltmek. Ve ben konumla ilgili bir şey bilmiyorsam gerçekten nasıl bilebilirim diye baktığım için ve hayat görüşümde de tukaka etmek yerine ne yapılabilir? Eleştiri saygı çerçevesinde ve katkılı oluyorsa bana göre eleştiri. Onun için burada Işık Hoca'yı övüyormuş, sevgili Işık Akgöl'ü ve serotonini anlatıyormuşuz gibi oluyor ama evet övüyorum. Her sporcunun bu kadar işi ciddiye alan, bunu meslek haline getirmiş kişilerin gerçekten çok güvendiği de bir merkez olmalı. İstanbul'da olsaydık şunu anlıyorum ki ben zaten 3. haftanın sonunda antrenmanlarıma dönmüştüm. Gerekli müdahaleyi alabilmiş olsaydım. Onun için seçimler çok önemli. Tabii burada bizim ne oluyor ya? Yani yürü koş yapıyoruz. Kası yormuyoruz. Ben yorgun değilim. Neden bu oluyor deyip ilave bir hekim görüşü ve ehil hekim görüşü alma ihtiyacımızın altını çizelim. Ve Fethiye'ye spor hekimliğinin bir an önce gelmesi için de tekrar öneride bulunalım.